Koronavirüsten sonra yaşanacak en büyük sorunlardan biri gıda sorunudur. Dünya bu olayla yüz yüze gelecektir. Onun için Türkiye olarak bu konuda önlem almalıyız. Yapmamız gereken öncelikle çiftçilerin borçlarını ötelemek, faizlerini silmek, çiftçiye destek vermektir. Şu anda ekim dönemindeyiz. Tarım kredi kooperatifleri ilacı, gübreyi ve bunun gibi çiftçinin ihtiyacı olanları bedelsiz olarak vermeli. Hasat döneminde bunu tahsil etmelidir. Bu anlamda çiftçiye gerekli destekler sağlanmalıdır. Eğer ilacını, gübresini, tohumunu çiftçi için sağlar isek onun ekim yapmasının da yolunu açarız. Bugün ekilmeyen araziler vardır. Bu araziler bir an önce saptanmalı. Tarım İl Müdürlükleri buralardaki kişilerin neden ekim yapmadığını bellemeli ve bu alanlarda hububat ve bakliyatla öncelikli olarak ekimin yapılması sağlanmalıdır. Önümüzdeki dönem gıdada sorun yaşamak istemiyorsak bugünden önlemlerin alınması şarttır. Çiftçilerin birçoğu tar- tarımdan uzaklaşmıştır. Onun için de destek sağlanması ve çiftçinin bu süreçte toprakla buluşmasının yolu açılmalı, gerçekleştirilmelidir.